Birini mi bekliyorsunuz?
Aleyküm selam delikanlı.
Ben sorumun cevabını alamadım.
Bekliyorum.
Neyi?
Azil kaptan.
Osman Maçari. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nenem için mi geldiniz?
O da var. Ama asıl onun için gelmedim. Senin için buradayım da. Az biraz konuşalım mı?
Benim için?
Ha.
Tabii. Buyurun konuşalım.
Babama mı ötüyor lan bu?
Ne yapalım abi?
Ben İstanbul'a gidiyorum. Sen burada kalacaksın. Beni her şeyden haberdar ediyorsun. Tamam.
Sahil yolunda bir düğün salonu vardır, bildin mi? Yıldız Düğün Salonu.
Evet. Yıllardır kapalı orası.
He, kapalı. yirmi Mart bin dokuz yüz doksan ikiden beri.
Bu kadar detaylı hatırlamak da.
Benim için özel bir yer. Bunlar olsa gerek.
Ne için konuşuyoruz biz şu an?
Geçmiş zamanı. Keşkeleri konuşacağız bugün seninle. Ben de nihayetinde hep bu yaşta değildim. Bir zamanlar ben de senin gibi genç bir adamdım. Çakıl gibi delikanlıydım. Ama hayat geldi geçti üstümüzden.
Yok canım. Maşallahınız var.
Neyse. Asıl mevzuya gelelim mi?
Çok iyi olur vallahi.
otuz sene önceydi. O sahildeki düğün salonuna gittik. İlk defa orada gördüm onu. İnsanların arasından öyle bir geçişi vardı ki görmen lazımdı. Sanki dünya onun için yaratılmıştı. Sanki insanlık onun için vardı.
Kimi gördünüz Osman Bey? Senem'le ne alakası var?
O zamanlar adettendi. Akrabalardan sesi güzel olanlar sahneye çıkıp şarkı söylerdi. Bir daha da ikimizin gözleri başka hiçbir şey görmedi.
Karınızdan mı bahsediyorsunuz?
Hayır. Babam başka bir kadınla verdi beni. Ama benim hayatta tek sevdiğim kadındı Mercan. Ben gemileri yakmıştım. Ama babam istemedi. Gençtim. Hata ettim. O gün için doğrusunun bu olduğunu düşündüm. Ama değildi. Benim için dünyadaki tek doğru Mercan'dı.
Kimdi bu kadın? Mercan.
Çok genç yaşta kaybettik onu. O öldüğü gün ikimiz de toprağın altına gömüldük. Seni de çok sonraları öğrendim. Mercan senin annen.
Mercan. Ne kadar güzelmiş ismi.
Ben de
Sakın. Sakın o kurmayı düşündüğün cümleyi kurma.
haklısın.
Allah razı olsun hak verdiğin için. Haklıyım tabii. Hadi eyvallah.
Dur hele dur. Diyeceklerim bitmedi. Az biraz daha otur. Ben ölüyorum oğlum.
Oğlum mu?
Fazla zamanım kalmadı.
Hayret. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmez derler ama sen paşalar gibi yaşamışsın. Şimdi de paşalar gibi ölüyorsun. Sevenlerinin başı sağ olsun.
Senden çok bir şey istemiyorum.
Gerçekten. Sen, sen ne istiyorsun benden?
Gerçekleri bil diye geldim. Evvelinde gelirdim ama anam kadın istemedi. Müsaade vermedi.
Ah, nenem ah. Keşke yine istemeseymiş. Keşke babam nasıl biridir diye düşünmeye devam etseydim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bütün bu olanları unut. Dön o ailenin yanına. Mutlu mesut yaşa onlarla.
Sen kabul etsen de etmesen de benim oğlumsun. Müsaade et. Sana olan babalık borcumu ödeyeyim. Bana bir fırsat ver. Benim sana yapamadığımı sen bana yap. Bana izin ver. Ölmeden senin için bir şey yapayım. Etme.
Sen bana uzak, Allah'a yakın ol. Osman Maçari.
Azil.
Neden?
Bir konuşsak.
Saklamışsın ya otuz sene. Hani gerçek nenemmişsin ya. Annemin de gözlerini biliyorsun ya. Sen nasıl baktın benim gözlerime?
Bir...
Sakın.
Bilmiyorsun dayı.
Sence?
Ama gidelim daha peşinden.
Dalgalandı şimdi Karadeniz gibi. Çıkılmaz karşısına. Yukarıda geçer bizi. Haydi. Gel seninle başka bir yere gidelim.